Hı, biraz haberleri dinleyelim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, haber bültenimize hoş geldiniz. Güney Amerika'nın aşağı eyaletlerinin birinde altı nokta yedi şiddetinde bir deprem meydana geldi. E, depremden sonra da de, okyanusta bir kabarma söz konusu oldu. Tsunami meydana geldi. Tsunami'den sonra da birçok binada elektrik kaçaklarından sonrasında da yangınlar çıktı.
Ay yanıyor cayır cayır.
Yangınlar sonrasında ise aşırı yağış başlayarak bu eyaletimize de sel bastı.
Ay yok artık. Ay kapat kapat, istemiyorum böyle kötü haber. İçim şişti ya. Of.
Ayşe ne oldu? Suratın düşmüş senin. Bir şey mi üzüldün? Ne oldu?
Çok üzülüyorum Ümit.
Ne oldu kızım? Ne oldu? Niye üzülüyorsun?
Deprem olmuş.
Nerede?
Sonra bir de tsunami gerçekleşmiş.
Bizim ülkemizde tsunami. Aa!
Zaten bizim ülkemizde değil ama sonuçta dünyanın herhangi bir ülkesinde, yani bütün doğal afetler üst üste gelmiş, yani yangın çıkmış, sel olmuş.
Hepsi bunların aynı yerde mi oluyor?
Evet.
Oh, ya bir de böyle meteor düşseymiş tam olurmuş. Mesaj mı geldi?
Dur.
Ne yok?
Link ne? Dünyaya tanımlanamayan bir cisim yaklaşıyor derken.
Ben ağzımı açmayayım.
Bir dakika bir dakika bir tane daha bildirim düştü.
Ne?
Uzak Doğu ülkelerinin birinde bir salgın varmış şu anda.
Yine mi ya?
Yok artık ya. Ay neler yaşıyoruz ya.
Ay o salgın bize gelmez umarım ya. Bir daha aynı şeyleri tekrar yaşamak. Bu arada Ayşe, biz de bir deprem bölgesinde yaşıyoruz biliyorsun değil mi?
Hı. Maalesef evet biliyorum.
E şu anda senin üzülmen bizim deprem olursa, herhangi bir şey olursa bizi kurtarmayacak. Onun da farkındasın değil mi?
Ne yapabilirim? Elimden şu an ne geliyor acaba?
Elinden ne geliyor mesela?
Doğal afet adı üstünde ya hani.
E tamam, aa, tamam doğal afet diye hiçbir şey yapmayalım, bekleyelim, kaderimizi mi yaşayalım? Hayır, öyle bir şey yok. Yaşadığımız binanın en azından sağlam olup olmadığını bir kontrol ettirmemiz lazım.
Doğru.
Evet.
Ettirelim.
Tamam.
Peki sağlam değilse ne yapacağız?
Başka eve çıkacağız. Ne yapacağız canım? Aa, öyle şey mi olur?
Bizimki sağlamdır. Canım dur. Ee, yaptıralım, nasıl yapılıyor bu?
Aslında evin sahibinin bunu şey yapsa daha iyi olur.
Evet.
Çünkü ev onun evi.
Doğru. Ev sahibine söyleyelim. Binaya bir şey testi yaptırsın.
<laughs> Ara ara Haşmet amcayı ara bakalım.
Ne, ne testiyse onu yaptırsın.
Deprem sağlamlık testi.
Heh, çalıyor.
Alo!
Heh, Haşmet amca nasılsın?
Siz kirayı yatırdınız, ben niye arıyorsunuz?
Kirayı yatırdım. Tabii, tabii ki de yatırdım. Ne, ne yani arayamaz mıyım ben seni?
E, kiradan başka bizim seninle konuşacak neyimiz var Ayşe kızım?
Belki halini hatırını sormak için aradım. Yani nasılsın, iyi misin? Neyse neyse. Ee, şu son zamanlarda dünyada ve ülkede çıkan haberleri biliyorsundur değil mi Haşmet amcacığım?
Ha, akşam ajanslarını hep takip ederim. Sabah ajanslarını da izlerim. Öğlen ajansına da bakarım. Ondan sonra eve bir de gazete de alırım.
Çok güzel, çok güzel gündemi takip ediyor olman çok güzel gerçekten. Şimdi biz e, Ümit'le konuştuk, bir karar verdik. E, oturmuş olduğumuz evin, binanın, hani senin evinin daha doğrusu, bir depreme dayanıklı mı değil mi, e, ne durumda diye bir test edilmesini istiyoruz.
Ha.
Böyle bir talebimiz var senden. E, Bazı firmalar bunu yapıyormuş da acaba sen bu testi yaptırabilir misin? Biz kendimizi güvende hissetmek istiyoruz da çünkü.
Alo Ayşe kızım, o binanın testini yaptırmaya gerek yok. O bina sapasağlam. kırk beş sene önce yaptırdım ben onu. Kod karşılığı yaptırdım ben o binaya.
kırk beş sene... <laughs> Haşmet amca ben binanın eski olduğunu biliyordum da kırk beş sene kırk beş, kırk beş sene önce diyor. kırk beş sene. Ay sinirim bozuldu. Haşmet amcacığım bak yani her an her şey olabilir. Biliyorsun ki dünyanın sistemi değişti yani. Dünya değişiyor. Biz kendimizi güvende ol, o, hissetmek istiyoruz. Ay konuşamadım.
Ha.
Test yaptırsan mı diyoruz ya şu güvenlik testini, binanın sağlamlık testini acaba?
Yok yok gerek yok. Çok sağlam bina. Çok güzel. Çok para verdim yaptırdım. Hiç gerek yok. Hadi görüşürüz kızım.
Haşmet amca belediyeye de bildiri yapıyorsun. Belediye de yapıyor.
Kapat.
Ya. Kapattı resmen, yaptırmayın dedi.
Az önce kırk beş falan dedi. Ne Haşmet amca kırk beş yaş anlamadım ne?
Haşmet amca değil canım. Bina kırk beş yaşındaymış.
Ne?
Yani işte.
Neredeyse bizim üç kat yaşımızda bina. Oo, saygı duymak lazım.
Ve ne dedi biliyor musun? Yaptırmayın o sağlamlık testini dedi. İstemiyorum dedi.
Niye?
kırk beş sene evvel yaptırmış sağlam o bina diyor. Ay birisi şuradan duvara bir şey atsa ev yıkılacak. Ay. Biz yaptıralım bari.
Ah, ayrı. Aynen, aynen. Biz yaptıralım. Ee, birkaç tane bir yerden bakalım. Fiyat alalım.
Belediyeyi falan alalım, arayalım.
Aynen o onlar.
Belediye de yapıyor diye biliyorum çünkü.
Ha ha onlar.
Ee, güçlendirme çalışması falan bir şeyler.
En azından <laughs> olmadı.
<laughs> Tamam, evet. O zaman, o zaman ben belediye arayayım. Sen de başka firmaları ara. Çünkü belediye genelde yoğun oluyor da randevu vermiyorlar.
Tamam, bir soralım bakalım. Özel firmalar da var, onlar da yapıyor.
Evet.
Evet hanımefendi, firmamıza yapmış olduğunuz başvuru sonrasında e, evinizin depreme dayanıklılık testini ben kendim bizzat gerçekleştireceğim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hı hı. Şimdi ilk önce evinizdeki kolonların birisinin yerini tespit edelim. Aa. Hah, kesin burada, buradan daha tok bir ses geldi. Geliyorum hanımefendi.
Derin derin.
Tabii, lütfen.
Hah. Oo, şu örneğe bir bakalım. Oo, oo, vay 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 vay. Vah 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 vah.
Beyefendi ne oldu?
Ee, şey hanımefendi, e, bir ölçüm daha yapacağım. Ondan sonra size kesin net sonucu söyleyeceğim.
Tamam.
Bu ne ya? Hah. Evet. Oh. Uh-oh. Aa, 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 çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Evet hanımefendi, e, isterseniz raporun çıkmasını bekleyin. Ben yine de size sonucu söyleyeyim.
Lütfen buyurun.
Oturduğunuz bina maalesef depreme dayanıklı değil.
Değil mi?
Evet değil.
Ama bize depreme dayanıklı dendi.
Ne demek depreme dayanıklı dendi hanımefendi? Bu imkansız. Bakın binanızın yapımında deniz kumu kullanılmış. Aldığım örneğin her yerinde deniz kabukları var.
Aa, inanmıyorum. Gerçekten deniz, deniz kabukları, deniz kumu var.
Aa, ne güzel Duvarlarımızın içi denizaltı gibi. Ay şey, şundan böyle kendime kolye falan yapsam daha iyi olmaz mı?
Ne diyorsun Allah aşkına? Beyefendi siz açıklar mısınız lütfen deniz kumu kullanılmanın zararı ya da neden deniz kumu kullanmışlar acaba? Kendisi bir bilgilensin.
Niye deniz kum, kum denizde olur? Başka nerede olacak ki?
Evet hanımefendi, kum denizde olur. Ee, çok doğru bir bilgi. Fakat şöyle bir durum var. Eğer ki bina ve yapı yapımında deniz kumu kullanıldığı takdirde aynı zamanda kullanılan demir gibi elementler de deniz kumunun içerisindeki tuza maruz kalarak oksitlenir ve özelliğini yitirir. Bunu da bu dedektörümle ölçtüm az önce ve çok az sinyal aldım.
Ee yani anlamadım ben hala hiçbir şey. Ne oluyor ki?
Neyse Ümit'ciğim, şöyle beyefendi diyor ki deniz tuzundan yapılan yapılar, binalar zamanla çürür çürür.
Hı hı.
Yani bizim evimizde şu anda hiç demir yok. Çürümüş çürümüş ev çürümüş. Daha nasıl anlatabilirim?
Ana.
Deniz tuzlu yani, tuz ya tuz demiri çürütmüş.
Aa. Aa.
Oksitlenmiş yani. Zamanla dayanıksız hale gelir demek istiyor.
Aa. Aa.
Aa ya öyle.
Bunu da böyle koydum. Evet hanımefendi, sizi tebrik ederim. Çok güzel anlattınız. Eh, şimdi şöyle bir şey. Binadaki yaşayan diğer kişilerin de büyük çoğunluğunu aldığınız takdirde bu binanın yıkılıp tekrar yenisine sağlam bir bina yapımıyla beraber güvenle oturabilirsiniz. Ya da sağlamlaştırma çalışmaları yapılabilir ama bu bina için gerçekten bayağı bir sağlamlaştırma çalışması yapılması gerekiyor. İyi günler dilerim size, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin. Sağ olun.
İyi günler, kolay gelsin. Oh. E tamam, adamın dediğini duyduk işte. Ev sahibini arayalım o zaman. E, bina yıkılsın, yeniden yapılsın.
Bina yıkılsın. Komple bina yıkılsın. Bu binada yaşayan kaç tane insan var? Hepsi bunu kabul edecek mi bakalım? Etmeyecek.
Etmeyecek. Artı bir de testi yapmamıza bile zaten izin vermedik ya.
Etti, oldu da kabul ettiler. Heh.
Sağ ol.
Sağlam bizim binamız kırk beş yıllık.
Heh, dedi bana kendisi bizzat Haşmet Bey, ev sahibi. Neyse. Oldu da kabul etti diyelim.
Hı.
Bina yıkıldı.
Hı.
Yerine yenisi yapılacak.
Hı.
Bu süre zarfı içerisinde bu evde kalan insanların ev başlarını sokacak başka bir eve ihtiyaçları var.
Ay bu zamanda kira fiyatları, de, destek alırlar ama.
Nerede kalacaklar? Hmm, destek alırlar tabii tabii. <laughs> Ee, çok güzel. Destek alıyorlar zaten tabii ki.
O değil de.
Ama yetmiyor kiralara. O kadar her şey zam ki kiralar.
Maalesef.
Hadi her şey oldu diyelim.
Abi de taşınma masrafı, eşyaları yükle, nakliye, çalışan eleman. Au.
Yeni bina ne kadar süre içerisinde yapılıp bitecek mesela? Kaç güne teslim edecekler yeni daireleri?
Tamam, yıkılmasın ya. <laughs> Şey yapalım.
Bunların hepsi maalesef ki gerçek ve muamma, muallakta kalan konular.
Ama haklısın. E, sağ, sağlamlaştıralım.
Evet, maalesef elimizden bir şey gelmiyor.
Yok Haşmet Bey yine de.
Benim evimiz sağlam. Hele hele.
Evet.
Düşünelim.
Eğitim şart arkadaşlar.
Yaparken en başında sağlam olması gerekiyor. Ve bu da sizin eğitiminizle olacak. Hoşçakalın.